Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeğine ilişkin küresel acil durum ilan etti. Bununla ilgili olarak çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'le maymun çiçeği virüsünü konuşacağız. Çeşitli uzmanlar bu virüsün çocuklarda ve gençlerde daha tehlikeli olabileceğine dikkat çekiyor. Bu gerçek mi? Detayları hocamızdan öğreneceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E, hocam bir iki gündür gündemimizde maymun çiçeği virüsü var. E, öncelikle nedir bu ve gerçekten tehlikeli mi? Çoğu insan şu an kovid on dokuz pandemisinde olacak senaryonun yaşanacağını düşünüyor. Tehlikeli bir virüs mü?
Ee, bu virüs e, bin dokuz yüz yetmişlerden beri ara ara Kongo'da yerel salgın yapıyor. Ve hep e, ilk defa Kongo'da keşfedilmiş. bin dokuz yüz ellili yıllarda ama hayvanlarda. E, maymun çiçeği denilme nedeni maymunlarda var ama aslında oradaki e, hayvanların, memeli hayvanların büyük bir kısmında bu enfeksiyon olabiliyor. E, yani, e, mesela farede de olabiliyor veya da köpekte olabiliyor, kedide olabiliyor. E, şimdi birdenbire, e, neden böyle bir alarm verildi? İki yıl önce de böyle bir alarm verilmişti. E, yine salgın oldu. Fakat bu seferki salgında, e, bir artık aşı bulundu. İki yıl önce alarm verildiğinde ve, e, bu bir virüs olduğu için, e, bununla ilgili ilaç da bulundu. Antivirütik ilaç ve Kongo'da vaka sayısı birdenbire çok artınca ve ölümler olunca, e, bir de yeni bir varyant keşfedildi. E, yeni varyant, e, birazcık daha kolay bulaşabiliyor ve, e, ölüm sayısı mesela, e, her on çocuktan birinde veya da erişkinlerde de yakalananların yüzde dördünde, yani, e, diğer virüse oranla, çiçek virüsüne oranla daha öldürücü olan bir varyant bulundu. Ve, e, uyarının verilme nedeni bir an önce Afrika'ya aşı ve antivirütik ilacın gitmesi için gelişmiş ülkelerin para yardımında bulunması.
E, Avrupa Birliği'nden de böyle bir açıklama geldi aslında. Bir miktar aşı gönderilecek ama sizce yeterli olacak mı o aşı?
Evet. E, enfeksiyonu lokalize etmek ve başka ülkelere bulaşmamasını sağlamak için oradaki halkı, e, aşılamak gerekiyor. Bir de zor durumda ağır geçiren vakalara da antibiyotik ilacı vermek gerekiyor. O, Ve, e, aslında çok sayıda aşı var. E, yani para yardımında bulunulursa bir şekilde daha fazla sayıda aşı Afrika'ya gider.
Hocam biraz önce de söylediniz aslında iki sene önce de salgın yapmıştı maymun çiçeği virüsü.
Evet.
Çok da yabancı olduğumuz bir virüs değil. E, fakat siz de demin söylediniz daha öldürücü aslında. Çünkü yüz kırktı sanıyorum ölü sayısı.
Evet.
E, iki gün önce Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Ghebreyesus'un açıklamasına göre beş yüz yirmi dört kişi şu an hayatını kaybetmiş.
Evet, yani evet, vaka sayısı, e, iki bin yirmi ikide toplam yüz kırk ölüde kalırken burada vaka sayısı daha fazla, e, ölümcül, yani daha ölümcül seyrediyor. Ve bir de bu yeni virüste, e, genellikle on sekiz yaş altında ölümleri daha çok görüyoruz. Hamilelerde görüyoruz, anne karnındaki bebeğe geçiyor, doğumdan sonra da geçiyor, kolay bulaşıyor. E, yani, e, bir de tabii ki AIDS'li ve, e, diğer yandan da bağışıklık sistemi iyi çalışmayanlarda veya da çocuklarda bazen egzema görebiliyoruz. Çeşitli cilt sorunları görebiliyoruz. Onlarda da bulaşma daha kolay oluyor.
Peki hocam çocuklarda neden daha çok görülüyor? Neden on sekiz yaş altında daha fazla ölümcül?
Ee, şimdi çocuklar bir arada çok oynuyor, e, ve oyun oynadıkları zaman, e, ciltten cilde temasları daha çok oluyor.
Hı hı.
Ve tabii zaten Afrika sıcak, e, yani giysi yok, öyle düşünün. E, açık ciltten daha kolay bulaşıyor ve bir de Afrika'da, e, bu kadar çok çocuğun aynı anda hastalanma nedeni, e, kamplara, e, okul kamplarına gitmiş olmaları. E, bu da biraz, e, kolay bulaşmayı sağlamış durumda.
Hı hı. Yakın temas dışında peki hocam nasıl bulaşıyor maymun çiçeği?
E, şimdi aynı evin içerisinde bir kişi hastalanmışsa bayağı yakın temas oluyor.
Hı hı.
İşte onun yattığı yatak, kullandığı battaniye, e, veya da, e, uzun süreli, e, yan yana konuşma, yani böyle bir durumda solunum yolundan da bulaşabiliyor. Daha az miktarda aynı tabaktan yemek yenilmesi, aynı kaptan su içilmesi, aynı banyoyu kullanmak veya da işte havlu, o, ortak kullanılan ev eşyaları gibi. E, ama genellikle, e, en sık bulaşma şekli, e, ciltten cilde yakın temas.
Hı hı. Ee, en belirgin özelliği aslında hastalığın ciltteki döküntüler, sivilce benzeri döküntüler.
Evet.
Bulaştırıcılık ne zaman başlıyor? O döküntülerden önce de bulaştırabiliyor mu kişi?
E, şimdi genellikle, e, bir kişi bu hastalığı kaptıktan sonra iki ile üç hafta sonra, e, ilk bulgular başlıyor.
Hı hı.
İlk baştaki hani hiç ateşi yok, halsizliği yok, hiçbir şeyi yok, kuluçka süresi dediğimiz dönemde bulaştırmıyor. E, ama, e, hastalanmaya, yani döküntüyü dökmeye birkaç gün kala, e, işte mesela diyelim ki bir çocuk tamamen grip geçiriyor gibi bulgular gösteriyor. İşte nedir bunlar?
Hı hı.
E, yaygın lenf bezi şişliği bu hastalıkta çok belirgin. Ya başka hiçbir hastalık, e, yani öpücük hastalığı hariç bu kadar lenf bezlerini şişirmiyor. E, halsizlik oluyor, ateş oluyor, karın ağrısı oluyor, titreme oluyor, kas ağrısı oluyor. E, ve, e, nezle, öksürük, yani, e, bu tür, e, sanki bir kişi grip geçirecekmiş gibi bulgular gösteriyor. Bu dönemde artık hasta bulaştırmaya başlıyor. Birkaç gün sonra, yani bu bulgulardan birkaç gün sonra, e, döküntüler başlıyor ama herkeste çıkartacağı döküntü miktarı ve şekli çok farklı.
Hı hı.
E, eğer kişinin bağışıklık sistemi iyi çalışmıyorsa, e, ve çok sayıda virüse maruz kaldıysa çok yaygın döküntü dökebiliyor. Yani başından, e, ayak parmağına kadar yaygın bir döküntü olabiliyor. Aldığı virüs sayısı çok azsa, bağışıklık sistemi çok iyi çalışıyorsa lokal, yalnızca mesela el üstünde döküntü olabiliyor. E, ve, e, o döküntü ilk önce minik minik kızarıklıklar, birkaç gün geçince su toplamaya başlıyor ama su toplamadan çok sanki içi sivilce gibi oluyor. Yani bir sürü sivilceler gibi. Sonra bunlar kuruyor, kabuk tutuyor, kabuklar düşüyor. Bir miktar elinde iz kalıyor veya da nerede çıktıysa. E, genellikle de hastalığın tam iyileşmesi dört haftayı buluyor.
Peki o sivilceli olduğu dönemde temasla bulaşabiliyor mu?
İşte, e, ciltten cilde temas en çok bu dönemde bulaştırıcılık oluyor.
Hı hı.
Yani mesela, e, diyelim ki döküntüsü var. E, döküntü başladığı andan itibaren ve üç gün öncesinden, e, çünkü bu döküntüler virüsü taşıyor.
Hı hı.
Yattığı anda veya da bir koltuğa oturduğunda, e, virüsü buraya ekmiş oluyor.
Hı hı.
Ama böyle, e, şimdi böyle konuşunca yani insanlar eyvah uçak koltuğuna oturdum, metroya oturdum, işte, e, otobüste oturdum, benden önce maymun çiçekli biri oturduysa bu kadar da kolay geçmiyor.
Hı hı.
Onun için yine burada el yıkamak çok önemli bir şey oluyor. Yani elimizi diyelim ki toplu taşımadan geldik veya da yemek ye-, yemeden önce, e, veya da ne bileyim o, tuvalete girdik.
Evet.
E, Elimizi bol sabunlu suyla yıkadık, bu virüs gitti. Öyle düşünmek gerekiyor. Evet, hijyen açısından.
Hijyen aslında burada yine.
Ee, yani döküntünün olduğu dönemde ki genellikle o bir hafta on günlük sürede tüm tek tek tüm döküntüler kabuk tutup, soyulup alttan yeni deri çıkmaya başlayana kadar kişi bulaştırıcı. O da yaklaşık olarak on günlük bir süre.
Peki hocam şunu merak ediyorum. Mesela su çiçeği kaşıntılıdır geçerken. Ee, bunda da aynı sorun söz konusu mu?
Burada daha çok şey gibi, zona gibi e, hastaların tarifleri şöyle oluyor. E, döküntüler çıkmadan önce o yerler acıyor.
Hmm.
E, yani genellikle batma ve ağrı şeklinde ama tabii ki iyileşmeye başlarken e, kaşınıyor o da.
Hmm.
Ama daha çok ağrı var.
Kaşıntıyla birlikte tabii kabuk kalkınca muhtemelen iz de kalıyor.
E, şöyle aslında iyi bir yara bakımı yapılırsa aynı su çiçeğindeki gibi hiç iz kalmadan iyileşebilir.
Hı hı.
E, onun için hastalara hep e, diğer e, döküntülü hastalıklarda olduğu gibi e, hiçbir şekilde yarayı koparmaması, kaşımaması, kabukları hiçbir şekilde e, kaldırmaması, bir şey böyle kızardı, enfeksiyon geçiriyor gibi olunca oraya iyi bir pansumanla, gerekirse antibiyotikle e, yarayı düzeltmeye çalışmak, e, bir de kese yapmamak, peeling yapmamak.
Hı hı.
E, o dönemde hasta yıkanabilir ama böyle şey deterjanlar yok. Yani e, çok bol sabun veya da dezenfektan, çok son derece cilde nazik davranmak gerekiyor. Kurulama işlemi de böyle değil de böyle çok nazikçe ki kabuklar sağlam kalsın.
Ee, hocam döküntülerin lokal kalabileceğini söylediniz. Peki vücudun yüzde yirmi beşinden fazlasına yayılırsa ne tür problemler çıkar ortaya?
Ee, şimdi e, cildin bütünlüğü bozuluyor. Yani cildin yüzde yirmi beşi aynı yanık gibi düşünmek lazım bunu. Yanık mesela küçük bir bölgedeyse tehlikeli değil ama yüzde yirmi beş gibi tüm cildi tutan bir yanık olduğu zaman oradan protein kaybı oluyor, enfeksiyon riski artıyor, e, beslenememe sorunu oluyor. Yani e, bir de bu bizim gördüğümüz yüzde yirmi beş e, dışarısı. Bir de bunun iç kısmı var. Çünkü bu döküntüler mesela boğazında çıkabiliyor, akciğerinde çıkabiliyor. Yani derinin olduğu her yerde çıkabiliyor. Bağırsaklarda çıkarsa kanlı ishal yapıyor.
Hmm.
Yani bağırsaklar çalışamıyor. Bunun gibi çeşitli sorunlar yaratabiliyor. Yani yüzde yirmi beşten fazla döküntü hastanede kesin yatmak gerekir. Ee, artı yakından takip etmek gerekir. Antibiyotik ilaç başlamak gerekir.
Böyle bir durum.
Ne tür problemlere yol açıyor hocam? yüzde yirmi beşinden fazla oldu diyelim. Kişide ne tür sağlık sorunları gelişebilir bununla birlikte?
Yani mesela zatürreye yol açabiliyor.
Hı hı.
Ee, yine e, çoklu organ yetersizliğine kadar gidebiliyor.
Hı hı.
Ee, yani mesela bağırsak tıkanıklığı yapabilir. Bunun gibi beslenme, ağır beslenme sorunu yaratabilir. Ee, hasta sıvı kaybettiği için dehidratasyon, yani sıvı vermek gerekebilir.
Hı hı. Hocam biraz önce söylediniz ya, çocuklar ve gençler aslında daha çok risk altında. Peki anne karnındaki bebeklerde risk var mı?
Ee, anne karnındaki bebeğe e, geçişi olduğu gösterildi. E, yani düşük riski oluyor. Aynı şekilde anne için de tehlikeli. E, şimdi bebek e, hamilelikte organlar yapılıyor e, ve e, beyni gelişiyor. Yakalanan yine virüs sayısına bağlı olarak ve e, hamileliğin kaçıncı haftasında olmasına bağlı bebekte ağır hasarlar e, veya da düşüğe bile yol açabiliyor.
Hı hı. Şimdi hocam, e, Dünya Sağlık Örgütü açıkladığı için insanlar bunu genellikle kovid on dokuzla karşılaştırıyor. Ben de şunu soracağım size, yüzeylerde kalıyor mu? kovid on dokuzda çünkü böyle bir uyarı vardı. Yüzeylere de dikkat etmek gerekiyor. Onun da hijyenini sağlamak gerekiyor. Bu tür açıklamalar vardı.
Şimdi e, yüzeylere şöyle dikkat etmek gerekiyor. Diyelim ki e, evde maymun çiçeği geçiren bir hasta var.
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki eşimiz Afrika'ya seyahate gitti, geldi ve şüpheli bir ateşi ve döküntüsü var. E, ev halkının evde gerekli güvenlik tedbirlerini alması gerekiyor kendisine geçmemesi için. E, ne yapacak? İşte yüzeyleri dezenfekte edecek. Aynı Covid'deki gibi. Banyoyu ayıracak, e, tabak, çanak, e, kapkacak, havlu onlar ayrılacak. Kişi kendi odasında yatacak. Tüm ev halkı e, güzel güzel şey yapacak, elini yıkayacak. E, ve e, kişinin döküntüsü geçene kadar odasında izole olacak. E, böyle bir durumda hakikaten dezenfeksiyon gerekiyor evde. Ve e, kişilerin de el yıkaması, gerekirse aynı evi iyi havalandırması, maske takması o evde uygun. Ama e, bu bir kovid on dokuz salgını gibi değil. E, yapılan uyarı da e, dünya tehlike altında şeklinde bir uyarı değil. Afrika, Kongo e, şu anda büyük tehlike altında. Oraya aşı ve antibiyotik ilaç yardımı yapmak zorundayız. Yani tüm dikkatleri oraya çekmeye çalışan bir uyarı bu.
Hı hı.
E, yani biz, e, toplu taşımaya da binebiliriz, uçağı da kullanabiliriz. Yakında okullar açılacak, çocuklar okula da gidecek. Yani bu bir korona değil, solunum yoluyla o kadar kolay geçmiyor. Ee, ama burada ailelere şu uyarılar verilebilir. Diğer tüm virütik enfeksiyonlarda olduğu gibi çocuğu ateşli okula yollamayın.
Hı hı.
Yani bu çok basit bir uyarı. Çocuk ateşliyken okula gitmesin. Çünkü o virüs değildir ama başka bir virüstür. Korona hala bitmedi. Ee, influenza B virüsü olabilir. Hani diğer çocuklara bulaştırmaması açısından.
Peki hocam aşısının var olduğunu söylediniz.
Evet.
Koruyuculuğu nedir bunun?
Aşı epey koruyucu çünkü iki yıl önce Dünya Sağlık Teşkilatı tekrar alarm verdiğinde iki farklı türde aşı üretildi. Dört hafta arayla iki doz yapılıyor. Ee, özellikle riskli gruba yapılıyor. İşte riskli grup mesela AIDS hastası. Bağışıklık sistemi iyi çalışmıyor. Veya da Kongo'da görevli e, mesela sağlık ekibi. Onlar aşılanıyor. Veya da e, Kongo'da görevli asker ekibi. Çünkü bir şey oluyor, icabında çocukları onlar taşıyor. Onlar aşılanıyor ve e, aşının koruyuculuğu e, şu anki veriler e, yüzde doksan beşin üstünde olduğunu gösteriyor. Ve e, yüzde beş yakalanılırsa da çok hafif geçiriliyor.
Şimdi İsveç doğruladı hocam. Orada da maymun çiçeği virüsü görüldü. Ee, bu demek oluyor ki aslında yarın bir gün buraya da gelebilir. Çünkü iki sene önce de burada görülmüştü.
Evet.
Ee, bu noktada aşıyı bizim de temin etmemiz gerekir mi? Riskli grubu aşılamak gerekir mi?
Ee, şöyle, yani tek tük vakalar salgın başladığı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani şey gibi değil bu, korona gibi değil. Yani veya da bir influenza kuş gribi gibi değil mesela, domuz gribi gibi değil.
Hı hı.
Çünkü e, hani yayılımı e, kolay olan bir virüs değil. Solunum yoluyla diğer influenzalar gibi aynı odada bulununca hemen geçen bir virüs değil. E, bir de tek tük vakaların olması son derece normal. Çünkü e, ülkemizde de e, Afrikalı çalışan var. Memleketine yaz tatiline gidiyor ve geri geliyor. Veya da iş için e, oraya gidip gelenler olabilir. Yani tek tük e, vaka görülmesi bizde salgın başladı anlamına gelmiyor. Aşı bulunması şu açıdan iyi olur. E, mesela diyelim ki e, benim kardeşim United Nations'da çalışıyor.
Afrika'ya gitti, geri geldi ve bu virüsü geçirdiği tespit edildi. O zaman o evde kalan herkese erken dönemde aşı yapılırsa kişiler korunmuş oluyor. Su çiçeği aşısı gibi. Yani biz e, mesela bir çocuk su çiçeği aşısı geçiriyor, şey, su çiçeğini geçiriyor. Aynı evde kardeşi var ve aşılı değil. Hemen kardeşini ilk beş gün içerisinde çağırıyoruz. Aşı oluyor, korunuyor. E, bu e, maymun çiçeği virüsünde de eğer aşı ilk beş gün içerisinde yapılırsa o kişinin ev halkına, ev halkını korumuş oluyoruz. Yani bunlar için gerekebilir ama şu anda sağlık personelini aşılamak gerekiyor mu?
Hı hı.
Hayır. Amerika kendi sağlık personelini aşılıyor mu? Hayır.
Hı hı. Hocam şimdi aşılar arası da bir karşılaştırma söz konusu.
Hmm.
Çiçek aşısı olmuş mesela. Bundan korunur muyum diye merak ediyor. Korunur mu?
Hayır. <laughs> Çünkü en son bin dokuz yüz seksen yılında bu aşı yapılmış olunabilir. Hatta yetmiş dokuzda. Üzerinden kırk beş yıl geçmiş. Yani hiçbir rapel yapılmadan, yani hatırlatma dozu yapılmadan o aşının artık kırk beş sene önceki aşının korumasını beklemiyoruz. Bir de ikisi aynı virüs değil. Kardeşler ama aynı virüs kesinlikle değil. Yani çiçek aşısı olmuş olmak bir avantaj değil.
Peki şu anki aşıyı yapılırsa kişi kaç sene korunmuş oluyor?
E, aşı iki yıllık bir aşı olduğu için e, kaç yıl koruyacağı ancak tahmin ediliyor.
Hı hı.
Çok muhtemelen koruyuculuğu yüksek bir aşı. E, yani herhalde belki on yıl sonra bir tekrar dozu gerekebilir.
Hı hı. Hocam tanı nasıl konuyor peki? Kişi biraz önce saydığınız belirtilerle hastaneye gitti ama döküntüleri yok. Nasıl tanı konulacak?
E, yine şey P C R şey gibi e, diğer tüm koronavirüslerinde çoğu virüste artık hep P C R kullanılıyor. E, çabuk ve hızlı bir tanı yöntemi.
Hocam peki biraz önce saydınız gerçi ama e, yeniden toplam olarak nasıl korunuruz bunlardan? Onun önerilerini rica edeceğim.
Genel hijyen, yani el yıkamak en önemli şey, el ağız, yani el yıkamak, ama el yıkamak deyince yani böyle acayip dezenfektanlarla eli fırçalamak değil. otuz saniye su geçecek elimizden. Yani suyu bolcana kullanacağız ve herhangi bir sabunla elleri bol miktarda yıkamak. Ve bir de e, hasta biri varsa ateşli okula yollamayacağız.
Hı hı.
Yani tek e, korunma yöntemimiz şu anda, yani bu hastalık için maske takmak gerekmiyor.
Çok teşekkür ediyorum Hı. hocam. Şu an gündemimiz biraz önce de söylediğim gibi maymun çiçeği virüsü ama çok da korkulacak bir şey yok. Biz yine de ama genel hijyen kurallarını elden bırakmıyoruz sanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.